Tam tamına 46 gün. 46 gündür video paylaşmıyorum. Kamera beni niye odaklamıyor? Aslında bunun açıklamasını size yapmıştım ufak bir yazıyla. Şuraya koyuyorum yazıyı da, okumayanlar buradan okuyabilir. Ufak çaplı bilgiler vermiştim. Aslında bu kadar tahmin etmiyordum fakat hani gitmemi istemeyen bir kitle de varmış. Gerçekten videolarımı seven kitle varmış. Onlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum. 46 gündür video atmadığım için de ayrıyeten özür diliyorum abi. Yani çünkü gerçekten ne yapacağımı bilmediğim için aşırı kararsız kaldım ve bunu kendi çapımda bir yerde yaşadım yani. Bunu hiçbir yerde de yansıtmadım. Hatta boş zamanlarımda video çekip shorts olarak diğer kanalıma gönderiyordum. Ama bu kanalı biraz boşladığımı fark ettim ve o yüzden bu hafta iki tane video gelecek. Ondan sonra yine video atmamaya başlayabilirim çünkü sınav var abi. YKS sınavı hazırlandığım için de videolar çok nadir gelebilir bu kanala ama sınavdan sonra tekrardan devam edeceğiz. Bir önceki video, yani 46 gün önceki videoya ilk yorum atan arkadaşı da şuraya bırakıyorum. Gerçekten adamsın sen. Bu videoda ilk yorum atan kişiyi bir sonraki videoda göstereceğim. Sürekli bunu yapıyoruz. Kanala yeni geldiysen ve beni tanımıyorsan abone olmayı unutma. Şimdi bu videoda ne yapacağımı söyleyeceğim. Bir arkadaşımız beni eleştirmiş. Ben bu videoyu daha önce görmüştüm fakat tepki göstermemiştim. Objektif bir şekilde ben de doğrularını ve yanlışlarını söyleyeceğim. Sonra da birazcık konuşma yapacağız ve bir video göstereceğim size ve sonra videonun sonuna geleceğiz. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet abi, şimdi beni eleştiren kanalın videosunu izleyeceğiz. Kanalın ismi Foxy. Videoyu da gidip oradan izleyebilirsiniz. Abi başlığı başka içerik yap ve yeter sıktı artık demiş. Bakalım videoda bana neler diyor, hemen onu bir izleyelim. Evet, bakalım Foxy benim hakkımda neler söylemiş abi, hemen başlayalım.
Squid Game bu aralar en çok popüler olan filmlerden bir tanesi ve
Kanka, Squid Game film değil. Squid Game bir dizi.
bazı kişiler olacak ki Squid Game ile alakalı birçok edit ve videolar yapıyorlar.
O kişi ben oluyorum. Çok yaptım. 30-35 tane içeriğim var.
Bir gün sosyal medyada dolaşırken karşıma şöyle bir video çıktı. Video kaliteli ve güzeldi.
Kankam teşekkür ediyorum. En azından objektifsin.
Sonra kanalına girmeye karar verdim. Bazı videoları hariç bütün videolarım neredeyse Squid Game ile alakalıydı. Sonra
Bunun açıklamasını birazdan yapacağım. Çünkü bir kere daha şurada bir olay geçiyordu.
dedim ki sadece videoları böyledir. En azından shorts videoları Squid Game değildir, değil mi? Dedim. Ve shortslarına girdiğimde
Evet abi, Squid Game bu videoda şimdi açıklamayı şöyle yapayım size. Videoyu durdurdum. Kanka açıklamayı şöyle yapacağım. Şimdi bir kanal düşün. Sıfırdan bir kanal kurdun. Kanalının abonesi mesela diyelim benim o zamanlar 100'dü. 100 abonen var diyelim. Video atıyorsun izlenmiyor. Atıyorsun izlenmiyor. Çünkü o konuyla ilgili video çeken çok kişi olduğu için beni değil de insanlar tanıdık kişileri izler. Tanındık yani sevdikleri kişileri izler. Beni kimse tanımadığı için sevemiyor. Yani belki tanısalar severler, o ayrı, ama tanımadıkları için sevmiyorlar. Benden değil de mesela başkasından bu içeriği izlerler. Squid Game neredeyse tüm yaş kitlesi tarafından izlenen bir dizi. Yani sadece ben değil, herkes abi Squid Game ile ilgili videolar çekiyordu. Ben de herkesten birazcık da önde davranmak istedim. Çünkü Squid Game ile ilgili ilk videoları çeken kişiler biraz daha fazla izlendi. Mesela ben hiç izlenmeyen bir kanal Olarak duruyorken birden 50 bin 60 bin kendimi izletmeye başladım kanka. Yani burada ne oluyor? Squid Game'den ben etkileşim kazanıyorum. Yani sürekli Squid Game çekmek aslında benim için iyi bir şey. Tabii sen rahatsız olabilirsin. Hani zaten sadece sen değil, birkaç tane arkadaş da rahatsız olmuştu. Açıklama ediyorum ya. Kafa karıştı abi. Yorumlara yazıyorlardı neden sürekli Squid Game diye. Yani zaten Squid Game kısa süreli bir olay arkadaşlar. Şu an mesela piyasada Squid Game kalmadı. Ben de kendimi insanlara tanıtmak için Squid Game videoları çekiyorum. Hani popüler ki ben de izleneyim. Belki beni de tanırlar, severler. İnsanlara kendimi bu şekilde tanıtmaya çalışıyorum. Neyse, daha fazla uzatırsam aynı şeyleri tekrar edeceğim. Hemen devam edelim.
Benim buna diyeceğim tek bir şey var. Başka içerikler de üretmelisin.
Kanka buna da şöyle bir açıklık getireyim. Kanalda neden bir sürü Squid Game videosu var? Yani eleştirdiğin kanal aslında benim, hiç kimseye bir zararım yok. Gerçekten hiçbir YouTuber'a hiçbir şeyden hani ne prim yapıyorum ne bir şey yapıyorum. Hiçbir şey yaptığım yok. Sadece abi Squid Game o zamanlar daha yeni çıktı. İkinci sezon. Herkes yani tüm çocuklar, büyükler, yaş kitlesi fark etmeksizin Squid Game'in ikinci sezonunu bekliyordu. Squid Game çıkınca tabii ki bu etkileşim şeyi oldu, yani kaynağı oldu. Sadece ben değil, neredeyse bütün kanallar, 1 milyonluk 2 milyonluk kanallar bile Squid Game'den en az 10 tane 15 tane videodan kendine ekmek çıkarmıştır. Evet, şu anda görmüş olduğunuz kanal, ben neredeyse 46 gündür video atmıyorum ve 46 gündür sürekli benim geri dönmemi isteyen, işte hani geri dönecektin, neredesin abi falan. Yani en sıkı takipçim diyebilirim abi. Sürekli işte soruyordu nerede kaldı, ne zaman döneceğim falan diye. Sizden bir ricam var. Asya'nın son gönderisi var ya, asker yazıp asker çizmiş. Eline sağlık bu arada, gerçekten güzel çizmişsin. Topluluklarda yani gönderilerde şuraya benden geldiğinizi ve selamımı iletirseniz gerçekten çok güzel olur. Direkt sondan geldik ya da selamlar falan diye, yani güzel yorum bırakırsınız. Asya'yı da birazcık mutlu etmiş oluruz. Hatta ben de şöyle geleyim ama diğer sayfaya girmem lazım. Ben de diğer hesaptayım şu an. Çok güzel yazıyorum. Çok güzel olmuş. Yorum yap gönder. Sizden de ricam açıklamada Asya'nın kanalı var. Oraya Asya'nın kanalına giderseniz gerçekten sevinirim. Evet, uzun süre sonra böyle bir videoyla karşınıza çıktım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Saçım niye böyle benim ya abi? Sağa sola dağılıyor hep. Abi bir daha böyle uzun süreli video atmamazlık yapmayacağım. Yaparsam da zaten gönderilerde ya da shorts videolarında falan bir şekilde size belirtirim. Bakalım 46 gün sonra bu videoyu kaç kişi izleyecek, kaç kişi yorum yapacak ve kaç kişi beğenecek. Neyse, artık abone olduysanız videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.